Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Biraz kısa olacak. Çünkü birazdan gideceğiz. Şimdi biraz sitede gezeceğiz. Şu tarafa gitmeyi düşünüyorum. Tam yakınlaştırılmıyor. Tam gerçekten çok küçük. Şimdi o tarafa gideceğim. Ve sizinle beraber bir şeyler yapacağım. Arkadaşlar, siz ben şey sormayı unuttum ya. Hiç sormadım. on beş tatiliniz nasıldı? Güzel geçti mi? Benimki bayağı güzel geçti. Bildiğiniz. Muhteşemdi. on beş tatil çok güzel geçti bizde. Sizde nasıl geçti? Yorumları yazın. Bazı yorumlarım açık oluyor, bazıları açık olmuyor. Arkadaşlar ben şunu size söylemeyi unuttum. Ben yorumları açıyorum ama bir bakıyorum açık olmuyor. Sizce böyle bir şey olması normal mi? Ha, biz gidelim bakalım. Bakın buraya geleceğim. Şimdi orası size şu an kötü görünse de çok güzel bir yer aslında. Hemen oraya doğru gidiyorum. Arkadaşlar şimdi geldim ben buraya. Böyle bir yer. Çimenler bayağı açmış bildiğiniz. Arkadaşlar kar yağmıştı ama ben karın tadını çıkaramadan eridi. Ben okula gittiğim için karın tadını çıkaramadım. Hemen eridi. Keşke bir daha yağsa şu an. Birden size göstersem her taraf bembeyaz oldu. Hiç okul. Ama bizim evin etrafı bembeyaz oldu. Okulun oralarda hiçbir şey yoktu. Arkadaşlar biz burada hep bir şeyler yaptık. Hatta burada toprakla falan oynuyoruz. Buraya kendimiz bir şeyler yaptık. Şuraya oturma yeri. Buraya bir ateş. Şimdi ne yapsak bilmiyorum. Ben video çekeceğim de ne yapacağımı bilmiyorum. Yani şimdi şöyle toprak. Toprak hala ıslakmış. Elledim ya ben. Ellerim hep toprak oldu. Şöyle. Gelin. Şimdi bu taraftan gidelim. Bu tarafa gidelim. Şimdi şimdi gidiyoruz. Şuralara gideceğim ben biraz.
Şimdi orada taraflara gideceğim. İnsanlar geçiyor. Yan tarafları az az gösterebilirim. Bakın şöyle dışarısı burası. Ben şöyle şu tarafa çıkıyorum. Oradan da buraya çıkınca tam boyum yetiyor oraya. Bir de şöyle bakıyorum. Bakın mesela orada bir araba geçiyor. Ben özellikle böyle videolar çekmeye bayılıyorum. Günlük hayatımı sizle paylaşıyorum. Arkadaşlar şimdi ay burası çok kötü bir yer oldu. Yanlış yere ben seçtik. Arkadaşlar ay okul dönüşü sizinle bir video çekeceğim. Bir gün. Ama ne zaman bilemiyorum. Arkadaşlar her okul dönüşü bizim buraya gelmemiz gerekiyor. Neden söyleyeyim mi? Ben şuraya çıkayım öyle açayım. Ayağım toprak oldu. Ben şuraya çıkayım öyle açayım sonra söylerim. Çıktım. Şimdi neden olduğunu söyleyeceğim. Şimdi mesela e, şey oluyor. Bazen e, bu arada şurada kız geçiyor. O yüzden göstermiyorum. Mesela bazen şey oluyor. Çok insan geçiyor ya. Gösteremem ki ben buraları. Şimdi mesela şey oluyor. Ben bazı kızlar var. Onlar çok iyiler gerçekten. Gençler, genç kızlar. Ben onlarla sohbet falan ediyoruz. Gençler daha ortaokula gidiyorlar. Neyse. Buradan inelim. Gerçekten çok insan geçtiği için gösteremem size oraları. Şimdi arkadaşlar bazı kızlar var. Ortaokul çok iyi kızlar gerçekten. iki tane. Çok tatlılar. Biz o ablaları çok seviyoruz. Tabii şu an size kız diyorum ama biz onlara abla diyoruz. Çünkü bizden büyükler sonuçta. Hmm. Sonrasında düşüneyim mesela çok sohbet ettik onlarla. Bir yere kandırdılar. Bakın daha yaz tatilinde bizi kandırdılar. O zaman ben altı yaşında falanım, şu an sekizim. Sonra dediler ki Dünya Hastası, Hastanesi orasında Dünya Hastanesi'nde şey Dünya Hastanesi'nin orada şey var demişlerdi. Bir tane Biz onlara falan bir şeyler söylüyorduk falan. Biz de sonra dediler Dünya Sitesi'nin orada video böyle TikTok falan bazı şakalar yapıyoruz. Oraya gelin falan bize bir şeyler açıkladılar. Ama biz tabii inanmadık. Gerçekten de şaka yapıyorlarmış. İnanmadık, Allah'tan inanmamışız. Sonra gel tekrar bugünlerde gördük onları. Dediler ki her okul dönüşü buraya gelin. Biz her okul dönüşü sizinle konuşuruz. Ama ben bazı okul dönüşlerde oraya gitmedim. Tabii ki. Şimdi benim şu taraflara gitmem gerekiyor. <laughs> Şimdi ben bir yere gideceğim. Orayı size çekebilirsem çekerim. Bildiğiniz Esma Dogi Dogi, onu kursa bırakacağız. <laughs> Okullar kapansa da o kursa gidiyor. Arkadaşlar şimdi şöyle geçeceğim. Ama sanırım oradan bir adam gelecek. Gerçekten. O kızlar gerçekten çok tatlı. Ben ne anlatacağım unuttum. <laughs> Konuştuğumuzda çok gülüyoruz valla. O kadar seviyorum ki onları. Evet. Mesela düşünün. Burada siteyi size göstereceğim belki. Çok güzel bir sitemiz var. Biz Uras'la Barış'la hep oynuyoruz. Onlarla da uzun video gelmesini istiyorsanız daha çok yorumlara yazın. Her türlü çekerim. Gidelim. Hızlı yürüdüm çünkü abi vardı bilerekten. Hızlı yürüdüm sevinsin diye. Bakın bu bizim arabamız. <laughs> Aa. Arkadaşlar siz nasılsınız? Mutlu musunuz? Ben çok mutluyum bugün. Neden bilmiyorum. Herkes tatil olduğu için çok mutlu oluyor ama benim <laughs> bambaşka bir şey. Oha, havada tam yağmur havası var. Yağmur yağabilir, yağabilir. Ya, yağabilir. Yağ, yağ, bilmiyorum. Söylemiyorum. Arkadaşlar buralarda hep köpekler oluyor. Çok korkutucu. Ama şu ana kadar hiçbiri bizi kovalamaya kalkmadı. Arkadaşlar sizi hiç köpek kovalamaya kalktı mı? Benim sadece bir keresinde piknik yapıyorduk. Ha, burası çok güzel. Şurası yağmur havası. Burası direkt bildiğin çok güzel bir hava var. Bakın güneş. Oha! Çüş. Arkadaşlar şimdi ben biraz gezeceğim. Ay. <laughs> Bekçinin oraya falan giderim.
Bakın park. Şurada. O park o kadar eğlenceli değil ama biz yine de eğer yanımızda arkadaşlarımız varsa eğleniyoruz. Çok güzel değil mi? Sulu yerden geçeceğiz. Burayı size göstermek istemem. Ben çok kötü oluyorum. Ay vay falan diyorum. O yüzden bir durduracağım. Arkadaşlar açtım. <laughs> Bu yüzden çekmek istemedim. Kayabilirim diye korkuyorum. Oha. Parkta çocuk falan var. Ama benim çok uzaklaşmamam lazım. Ee, hep uzaklaşıyorum. Ama şu an uzaklaşmamalıyım. Birazdan annem falan gider. Belki. Bu taraftan gidelim. Orası gerçekten çok aşağı inmiyor. Köpek sesi geliyor. Neyse ben kaçıyorum. Köpek sesi geliyor. Köpek, köpek sesi geliyor. Ya bu parka köpek getirip durmayın ya. Ödüm patlıyor oralarda, hiç duramıyorum bu yüzden. Ya köpek beni görecek ya şu olacak. Biraz zor geçtim. Çok korkuyorum gerçekten. Şu taraftan gidebilirim. Bu, bu sefer burası ıslanmamış. Ama şurası ıslak. Oradan da atlayabilirsem atlayacağım. Suya girdiğim an çok korkuyorum. Kayacağım falan diye. Bir de köpek sesi beni... Atlayamam, çok büyük. Korkarsam böyle olur. Arkadaşlar ben ses falan duyuyorum. Köpek sesi. Hem de yavru köpek sesi. Ama köpek falan görünmüyor oralarda. Ama var. Var var. Sizce ürkütücü değil mi köpek sesleri? Hav, hav diye. Ben çok iyi köpek sesi çıkarıyorum ama deli değilim herhalde. Sitenin dışında normalde yapıyorum. Bakın kamera. Kamera bizi, biz kamerayı çekiyoruz. Aa, anne. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Çünkü annem gitmeye başladı orada. Şimdi Esma'yı kursa bırakacağız. Bay bay.